Abi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Ekrem İmamoğlu.
Sen abi?
Ekrem İmamoğlu.
Abi merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Yorum yapmayayım ya.
Abi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? İmamoğlu mu Erdoğan mı erken seçim?
Neyle ilgili soru?
Seçim anketi.
Seçim anketi. Ha, İmamoğlu. İmamoğlu.
Nedeni var mı ufak bir neden?
Var var. Çok sebepleri var.
Teşekkür ederim. Yani. Abi Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı, var mı adayım?
Var abi.
Kimdir?
Erdoğan Ekrem İmamoğlu'na yüz bin defa kurban olsun bu kadar. Başka da bir şey değil.
İmamoğlu diyorsun yani.
Aynen öyle.
Nedeni var.
Her zaman. Nedeni dürüst adam. Dürüst bir insan. Başka da bir şey demiyorum.
Merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Ee, we are tourist.
Abi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı erken seçim olursa? İmamoğlu mu Erdoğan mı abi?
Erdoğan.
İmamoğlu mu Erdoğan?
Sonuna kadar reis.
İmamoğlu mu Erdoğan mı, var mı?
Erdoğan.
Abi İmamoğlu mu Erdoğan mı erken seçim olursa?
Ne lem söyleme, ben Türkiye dilinde konuşayım ama az konuşayım Türkiye dilinde. Ben Rus dilinde konuşayım tamam, Türkçe anlayayım.
Teşekkür ederim, sağ olun. Oy kullanamadığınız için soramıyoruz. İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
Efendim?
İmamoğlu mu Erdoğan?
Erdoğan.
Erdoğan. İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
Hiçbir adayım yok. İkisi de beş beş.
Abi Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı?
Erdoğan abi ya, ne demek ya?
İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
İmamoğlu.
Abi Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı bir adayım?
Erdoğan. Erdoğan. Sonuna kadar Erdoğan.
Abi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı bir adayım? İmamoğlu mu Erdoğan mı? Vatandaş konuşmaya çekiniyor. Abi İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu tabii ki.
Nedeni çok kardeşim, yaşantılardan görmüyor musun yani, ortam kötü yani.
Hayat şartları İmamoğlu mecburen.
Zaten ben doğuştan C H P'liyim kardeşim. Fenerbahçe bir, C H P iki vazgeçilmiştim. Solculardan hiçbir zaman zarar gelmez bu ülkeye.
Merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz. Var mı bir adayım?
Yok.
Merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı? Abim Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan?
Erdoğan. Erdoğan tabii ya.
Merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Abi Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı, var mı adayım? Arkadaşlar merhaba, seçim anketi İmamoğlu mu Erdoğan var mı adayım?
Ramazan Telli abi adayım.
Abi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Erken seçim olursa kim oy verir?
Erdoğan baba, Erdoğan.
İmamoğlu mu Erdoğan mı?
İmamoğlu abi.
Neden?
Neden abi? E, genç, dinamik, çalışıyor. Bunlar artık Erdoğan yaşlanmış artık. yirmi sene otuz senedir var yaşlanmış artık, yürüyecek hali. Onlardan daha ne bekleyeceksin yani? Gerçeği de bu yani. Gençlerin önünü açmamız lazım. Bu kadar basit yani.
Teşekkür ederim.
Aynen öyle.
Merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
Erdoğan.
Abi merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım? Abi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
Erdoğan abi.
Abi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım? Merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
Yok.
Abi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım? Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan.
Neden?
Ya Ekrem İmamoğlu ne yaptı ki yani şimdi kalktı? Teypin gördükleri belli zaten. Gerek söylemenin anlamı yok. Teşekkür ettim ben size.
Abi Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Tabii ki Erdoğan.
İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı bir adayım?
Erdoğan abi, İmamoğlu ne yapıyor? Allah bullak etti piyasayı ya.
İmamoğlu mu Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan, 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 Erdoğan.
Ben gidiyorum dükkana.
Abi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
İmamoğlu.
Abi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan abi.
Merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı bir adayımız? Abi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayımız? Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayın? İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Ben burada bir şey yok.
Abi merhaba.
Merhabalar.
İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
Ben yabancıyım. Kusura bakma. Ben asıl Suriye, Almanya yaşıyorum.
Almanya'da yaşıyorsun.
Evet.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
Ne diyeyim? Türkiye halı zaten görüyorsunuz. Yani hangisi iyiyse yine başa gelsin ama Türkiye şu anda ekonomik desen sıfır, kiralar desen başarılı gidiyor. İnsan bir çocuğuna bir şey alamıyor, bir çocuğa gelince yapamıyorsa yani bu bizim suçumuz değil, bizi başımızdaki suçudur. Kusura bakmasın.
Değişim istiyor musunuz?
Değişimi istiyoruz.
Değişim istiyoruz yani, kim gelecek Allah bilir. Gelecek kişi kimse eğer iyiyse hakkımızda hayırlısı olsun. İyi değilse iş gelmesin daha iyidir. İnsanlar yani mağdur etme bir anlamı yok. İnsanlar şu anda bizim kendi insanlarımız şu anda aç, susuz dışarıdalar. Yabancılar gidiyor ucuza çalışıyor. Ekonomi halini görüyorsunuz zaten. Ondan dolayı şu anda bir şey diyemiyorum. Cumhurbaşkanı mı kazanır, Ekrem İmamoğlu kazanır. Yani her ikisinin hakkısında hayırlısı olsun ne diyeyim.
İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayın?
Öncelikle selamünaleyküm. Ha bunu yayınlayacak mısınız?
Yayınlayacağım.
Ee, birkaç yerde de konuşmamız oldu, yayınlamadılar.
Ama seçim anketi yapıyoruz.
Tamam.
Abi.
Ben şimdi şunu söyleyebilirim. Ee, gerçekten yayınlanacaksa Osmanlı Devleti'ni kuran Osman Gazi'nin kayınpederi Şeyh Edebali şu sözleri kullanıyor. Ey Osman! Allah sana nüsretti, ordu kurdun. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın. İnsanı yaşat ki millet yaşasın. İnsanı yaşat ki halk yaşasın. Alevi Sünni'den, Sünni'yi Kürt'ten, Kürt'ü Türk'ten, Türk'ü Çerkez'den ayırma dedi. Ayırma ki devlet yaşasın. Şimdi bunun üzerine şunu konuşmaya çalışıyorum. Benim için İmamoğlu da boş. Türkiye Cumhuriyeti'ni yöneten Recep Tayyip Erdoğan da boş. Bunlar gelici geçici şeylerdir. Önemli olan, önemli olan, tabii ki ben bu yüzden çok içeride girdim çıktım. Bu konuşmayı da yayınlayın. Tekrar da kısmetim vardır. Varsa da gireceğim oraya. Önemli olan bu aziz milleti bu sıçan farelerinden kurtarmaktır. Benim düşüncem budur. Tabii takdiri ilahi, bu da sizin düşünceniz. Cesaret edip yayınlayabiliyorsanız e, ister devlete karşı hodri meydan olsun, ister aziz millete karşı hodri meydan olsun. Benim görüş açım bu. Allah'ın bol selameti başınıza olsun diyorum. Geçimle alakalı hiçbir şey söylemiyorum. Herkesin vaadi yerinde. Birine soruyorsun diyor ki soğan ekmek bize yeter. Öbürüne soruyorsun diyor ki benim çocuğum makarnadan şişti artık. Bağdaştıramıyoruz. Tek bağdaşılacak nokta Şeyh Edebali'nin dökülen sözleri. Takdiri ilahi sizlerin. Cansınız.
İmamoğlu mu Erdoğan mı?
İmamoğlu abi. İmamoğlu ya yeter artık, bizi mahvetti abi yani bu dünya isyan yani abi. İmamoğlu. Çıksın abi, çıkarsınlar, ben imza attım abi. Çıkarsınlar İmamoğlu. Sağ olun abi.
İmamoğlu mu Erdoğan mı abi? Var mı bir adayımız?
Vallahi ben Erdoğan diyorum abi.
Neden Erdoğan diyoruz abi?
İmamoğlu'na oy vermedim bu zamana kadar. Onun için hep Erdoğan'a verdim.
Hep Erdoğan'a ver.
Onun için.
Amca İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Yabancı.
Nereliyiz?
Mısır. Teşekkür ederim.
Merhaba, İmamoğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz. Var mı?
İmamoğlu. İmamoğlu.
Nedeni var mı?
Efendim?
Nedeni var mı?
Nedeni var mı? Var tabii. Hırsız değil.
Abi sen İmamoğlu mu?
İmamoğlu. Hayır, hırsız.
Hanımefendi merhaba. Türk değil. Abi merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı bir adayımız? Merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı bir adayımız? Abi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı bir adayımız?
Yok, yok.
Hiçbir. Teşekkür ederim. Merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayımız?
Ekrem İmamoğlu.
Sen abla?
Boş ver.
Boş ver. Merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı bir adayımız?
Erdoğan, Erdoğan.
Azeriyiz ya. Azerbaycan'a sağ ol.
İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan diyoruz abi.
Erdoğan.
İmamoğlu.
Neden? Bir genç olarak neden Erdoğan?
Ee, bir genç olarak neden Erdoğan, onu da açıklayayım. altı yıldır İmamoğlu'nun İ B B'deki iktidarını gördük. Ee, yapılan yanlışlar, İSKİ'deki aksaklıklar, ulaşımdaki aksaklıklar, yolsuzluklar. Yani bundan önceki İ B B dönemine bakalım, bu İ B B dönemine bakalım. Yani İmamoğlu, ya biraz da taraf olarak seçersem karakter olarak gene Erdoğan tabii ki. Erdoğan'la İmamoğlu kıyaslanacak kişiler değil yani.
İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Meydandadır abim. Elini vicdanına koysak
Hangisi?
Erdoğan dünya lideridir. Allah var. Bunun eşi benzeri yoktur bence.
Dünya lideri olduğu için Erdoğan'ı tercih ediyorsun.
Tabii tabii tabii. Adam farklı bir insandır. Allah başımıza eksik etmesin.
Hanımefendi merhaba. Seçim anketi İmamoğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz seçim anketi. Size de soralım.
Bence İmamoğlu.
Neden?
Çünkü ben onu daha çok seviyorum. Yani daha hakkani olduğunu düşünüyorum. Yine de bilemedim yani.
Başına gelenleri biliyorsunuz İmamoğlu.
Evet, çok üzgünüz hepimiz. Umarım iyi gelir, iyi olur. Geçmiş olsun diliyorum kendisine buradan da.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Abi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
Arabic, English, no Turkish English.
Arabic mi? Teşekkür ederim.
Welcome sir.
Merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı?
İmamoğlu.
Neden?
Daha iyi çalışıyor. Benim tahminimce.
Memnunum.
Memnunuz ondan.
Siz İmamoğlu Erdoğan.
Aynen aynen İmamoğlu.
İmamoğlu.
Tabii tabii İmamoğlu.
Evet.
Nedir?
İmamoğlu mu Erdoğan mı abi? Seçim anketi.
İmamoğlu. Bu ülke kurtulması lazım bu geri, geri kafalılardan. Ülke elden gidiyor. Ülkeyi resmen satıyorlar şu anda. Milletin farkında değil bunun. Bir de yasa geçirmeye çalışıyorlar. Hayvancılığı bitirecekler, tarımı bitirecekler. O geçerse zaten milletin ölümü demektir. Yani şu anda ülke hiç iyi değil. Resmen şu anda zorbalık dönemi yaşanıyor. Millete diretme var şu anda. Onun için diyeceğim bu. İnşallah kurtuluruz bunlardan.
İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı?
Erdoğan.
Abi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
Ne konuşayım?
Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Ekrem lazım değil ya.
Erdoğan mı?
Erdoğan lazım abi. Ne yaptı Allah'ını seversen abi ya. Gözünü seveyim ne yaptı abi ya? Otobüs çalışmaz, metrobüs çalışmaz, otobüs yanar. Metrobüs çarpışır durduğu yerde. Ya metrobüs çarpışır mı? Arkadan çarpma olur mu ya? Metrobüs abi bu ya. Senin şoförün yok ki ya. Bütün acemileri gittin doldurdun belediyeye. Bir de maaş veriyorsun onlara. Yazık günah abi ya. Cenab-ı Allah onu soracak ama. Kolay gelsin.
Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Bizim Ekrem İmamoğlu bir daha söyleyeyim.
Teşekkür ederim. İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
Erdoğan abi.
Erdoğan. Sizin? Erdoğan. Erdoğan. Merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı? Abi merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı?
İmamoğlu.
Merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı erken seçim olursa? Yok mu bir adayım?
İkisi de aday değil.
Merhaba hanımefendi, size soralım.
Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu mu Erdoğan mı abi?
Erdoğan.
Merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz. Merhaba. Size soralım. İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Arabi, Arabi.
Arabi mi?
Ay.
Arkadaşlar size soralım. İmamoğlu mu Erdoğan mı? Yok mu adayımız? Abi merhaba. Beşiktaşlı birine soralım. İmamoğlu mu Erdoğan mı?
İmamoğlu.
Hiçbiri. Hiçbiri. Hiçbiri canım.